Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ready or Not'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Videoya başlamadan şöyle çayınızı kahvenizi ne istiyorsanız makinelerden almayı unutmayın. Şöyle bir tane espresso yapalım. Bir tane daha kaynatalım. Şöyle operasyona başlamadan önce bugün Night Club operasyonu yapacağız. Modlu bir map'e gireceğim. Gördüğünüz gibi silahlarım glasiyer vesaire kaplamalı. İkinci silahımda da gene glasiyer, e, kolta üstüne kaplamalarını giydirdik. Operasyona başlıyoruz. Şöyle buradan içeceğimiz şeyi seçmemiz nasıl yapıyorduk? Espresso dedik. Tamam. Coinleri atıyoruz. Şöyle operasyona başlamadan bir espresso patlattık. Cappuccino. Hadi bakalım. Şöyle bu işin gırgırı şematası ama oyunda yani bu kafa ilginç bir kafa. Hadi operasyona başlayalım. Hazırız. Let's go. Şimdi normalde map'imiz gaz istasyonu. Gaz istasyonunun üstüne e, mod kurduk. Modu, e, modları vesaire kurup birlikte oynamak isteyen arkadaşlar e, iletişime geçerse Ready or Not diye kanal açtım Discord'da. Oradan gelip birlikte oynayabiliriz. E, özellikle de bunun e, modlu tarafını yaptıktan sonrasına yaklaşık e, şu anda on altı kişiye kadar stabil çalışıyormuş çoğu modda. Ama otuz ikiye kadar da desteklediğini söylüyorlar. Bir deneyip görmek lazım. Ben Barricaded Suspect, normalde map'imiz gaz istasyonu ama map'i Night Club'a çeviriyorlar. Ben daha çok yalnızken e, böyle modlu map'leri oynayıp hani biraz daha o yeni map'lerin e, hissiyatını bilmeden oynamayı düşünüyorum. Hani biraz daha farklı içerikler de olsun hem de istiyorum. Onun dışında hani birlikte oynadığımızda da büyük maplere gidip işte hostage korumalıları modlu bir şekilde oynayabiliriz. Veyahut da oteller falan, mesela devasa büyük oteller var. Onları beş kişi yapmak tabii ki zor. Hatta bir de bomba modunu yaparız. Daha hızlı hareket etmeniz gerekiyor falan fişman. Onlar da daha keyifli oluyor. Şöyle şu ışığımı da açayım. Gördüğünüz gibi kıyafetlerimi falan Türk operasyon kıyafetleri gibi giydirdim. Askerlerimizin kafalarında işte böyle yan kollarında uzman, ne bileyim kafasında Türk logosu var. İşte Türkiye Türk bayrağı var. Artık Türk böyle şey var, peçi var kafasında. Şu yanda. Ee, botları burada bırakacağım. Tek başıma oynamaya çalışacağım. Map bayağı bir zor bu arada. Ee, gece karanlık döngüsü tam ideal değil böyle. Bir kere denedim. Ee, video ikinci çekişim. Ee, aynı şekilde böyle ışıklandırma modlarını falan da değiştirebiliyoruz. Böyle e, texture paketi gibi bir tarzında reshape'ler de var. İnanılmaz güzel oyun o yönden. Hani ilerleyen süreçte modlamaya açık olduğu için işte arabaları falan da modlayabilir miyiz maplere göre? Oralar tartışılır. Ee, botları move to diyorum. Burada bırakıyorum. Bazı pozisyonlarda e, birlikte sıkışıyoruz. Böyle nasıl diyeyim, hem botlar sıkıştırıyor hem de birisini bağlamam gerekiyor. E, ya da şey yapmam lazım, yani e, etkisiz hale getirmem gerekiyor. Bağlarken başka bir yerden birisi saldırabiliyor. O yüzden tek başıma biraz daha böyle pataküte oynuyormuşum gibi yapacağım.
O yüzden operasyona başlayalım. Şöyle silahlarımızı otoya alıyoruz. İlk başta buradan girelim. Ee, Peek door diyoruz. Gördüğünüz gibi trap var. Trap var. Hemen şunu keselim. Artık bomba mı alarm mı bilmiyoruz.
Disarming trap.
Alarm vesaire de geldi. Oyunun P V P tarafı geleceği söyleniyor. Birlikte işte şöyle girilir, böyle girilir. Bunların contentlerini yapan insanlar olmuş. Hani böyle e, Steam tarafında çok
Police, hands up! Police, hands up! Hands up above your hands up! Do it now! Get on the ground now!
şeyleri biraz daha salabiliriz. E, bunları bağlamak istemiyorum ama bağlaya bağlaya gidelim, ne yapalım.
Stay still.
Mod sanırım tam tamamlanmamış bir şekilde bu arada arkadaşlar. Hani böyle bitiremiyoruz modu. O yüzden olabildiğince temizlemeye çalışacağım. Şöyle deneyelim elimizden gelenlerin hepsini.
Police, get down! Police, hands up!
Duvardan yersin abi Hasan. Nereden mermi yediğimiz gözükmüyor bu arada. Kanamamız var gibi ama mermi yediğimiz yer gözükmüyor. Mermimiz yeterli sayıda değil ama hadi bakalım. Şöyle Night Vision taktığımızda biraz daha görüş iyi oluyor mu? Çok karanlık ya bu arada. Mekan o bu. Burada direkt hard corner.
Suspect D O A.
E şu da şey vallahi vuruyor da ha. Şöyle alalım silahını. Buralar çok zorluyor işte. Karanlık ve ışık birden olunca bayağı bir clearlaması çok zor oluyor buralar ama böyle dikkatlice gidelim. Şurası dışarı çıkıyor. Dışarıdan bu taraftan da girmelik yer yapmışlar. Oraya gitmiyorum bildiğim için. Şöyle ilk katı çekelim. Evet. Şimdi bunu nasıl atayım?
Hands up! Do it now!
Burada kimseler yok gibi. Şu kutunun arkası boş. Tamam. Gidelim. Night Vision takabiliriz bazı pozisyonlarda. Karanlık oluyor. Burada corner kapalı. Bu da trap var lan. Trap gibi. Bunlar trap gibi geliyor da değil. Bura buradan buraya bağlantı. Okey. Bura açık kalsın. Peki.
Hands up now! Drop your knees!
Yok, devam. Diğer tuvaleti de çekelim.
Get on the ground now!
Somebody fucking help me.
Down on your knees!
Kaldır elleri bacım. Vallahi vururum ha. Direkt bir de şöyle belini, beline atıyor gibi oluyor ya.
Calm down.
Ayar oluyorum ona bu arada.
Wait, why are you arresting me?
Sıkasım geliyor direkt. Because you
Civilian cuffed and ready for trailers.
direkt elinde silah gördüm, affetmiyorum.
Hands up above your head!
Çünkü bayağı bir insan vurmuşlar. Burada bu pozisyonlarda sıkacaksınız ya. Zaten taramalı silahları var, görüyorsunuz.
Yapıştır yani, gördüğünüz gibi. Direkt affetmiyor eşyol eşekler yoksa. Kat komple boş. Şöyle cornerları çekerken böyle,
Get down. I want to see hands.
T O C to high ground. Great work, entry team. Keep it up.
böyle bir tık dikkat edelim. Oo. O burayı çeklemeden şuraya bir bakalım.
Get down. I want to see hands.
No, get the fuck away from me.
Hands up.
Hey, there's people over here.
Police, get down. Hands up above your head.
Help us!
This is protocol.
This is protocol.
Hey, asshole, not me.
Civilian good to go for evac.
Konuşma vallahi vururum.
This is T O C.
Hands up now.
Copy.
Drop your hands up.
Move on.
Police, hands up. Hands up now. Down on your knees.
I'm complying, officer.
Police, hands up.
I'm not one of them.
Police, hands up.
Konuşma vallahi vururum kafana.
Get off me!
Civilian cuffed and prepped for
Lan nasıl sivildin oğlum, böyle tiplere bak.
T O C to entry team. Copy. Move on.
Buraya chem light atalım bir tane. Buraya geçtiğimizi anlayalım da bura çok sıkıntı ya. Buraya nasıl gireceğiz? Şu solu flashlayalım. Tahmin ettim, yemin ediyorum. Var ya, içimden bir ses dedi ki vurulacağım burada. <laughs> Sağa flashlayıp işte ise sola peek atabiliriz böyle. İt oğlu itler. Bu arada o map'i ikinci oynayışım falan. Veya üçüncü de olabilir. Ee, yani bu tarz cornerlarda işte iki iki ayrılmak gerekiyor. E, şu an tek oynadığımızda işte bu tarzda bir şeyler yapabilirsiniz. Genellikle böyle güzel clearlanabiliyor. Ama bayağı zor bu arada. Sivilleri de böyle vurabilirsiniz refleksmen.
T O C to element. Copy that.
Benim gibi.
Trailers incoming.
Mermimiz var. Tamam. Artık o kadar sıkmaya alışmışız ki refleksoloji. O, o. Bura, burayı bilmiyorum mesela.
Suspect killed.
Hands up.
T O C to element.
Drop to your knees.
Copy, entry team.
Bunu da alalım.
Notifying trailers.
Burada bir şey yok. Tamam, buraya gireceğiz. Sağa çekelim gene ilk. Mesela duvarları cover alarak ses var gibi, hadi bakalım. Dolu bir burası.
Drop your weapon.
Buradan kurşun geçirmiyor mu lan? Geçirmiş. Biz vuramamışız. Okey. Mekanların bazı yerleri çok karanlık bu arada. Bu map'i bir tek ışıklandırmasını tam yapamamışlar gibi. Üst kat da boş. Tamam. Buradan aşağı inebiliriz. Oraya gidelim. Oraya. They are here, ha? Okay, kanks.
Hands up above your head.
T O C to element.
Yalnız bayağı hızlı reaksiyon süreleri var modladığım halde gene de.
Keep going.
Ben mermi var. Hmm. Namluyu sokması yok mu? Evet, git. Yalnız vurdu lan bu bize ha. Oğlum bura başka bir yer gibi lan.
Down on your knees. Hands up above your head. Police, hands up.
Suspect killed.
T O C reporting.
Diğerinin silahını aldık mı?
Down on your knees.
Copy entry team notifying trailers.
Diğerinin silahını aldık mıydı? Bunları patladık. Bir şarjör mermisi kaldı. Pistolle devam. Bu nereye gidiyor? Oh.
Disarming trap.
Bunu kıralım. Çelik yeleğim şu an ağır mı acaba? Onu hatırlamıyorum. Bura girişin orası, tamam.
Down on your knees.
Get away from me!
Hands up. Hands up above your head.
Whatever you say, please don't shoot.
Hands up. Drop to your knees.
Oğlum bu rehineler salak lan. Ellerini bağlıyorsun, geri geliyor. Ellerini kaldırıyor illa ki.
Really? I'm your biggest concern right now?
Civilian cuffed and ready for trailers.
Konuşma be kadın. Konuşma be kadın.
This is T O C.
Baksana oğlum, milleti delik deşik etmişler la.
Copy that.
Map'in dizaynı çok iyi ama baksanıza şuradaki ışıklar falan. Bayağı detaylı yani. Altta vurduğumuz Kiko bura, burada mı ki? Hmm. Kapıyı charge'la patlatacağım. Mesela modlarla daha fazla patlayıcı yapıyorlar. Aslında ben bunları solo oynarken e, bunu bir bulamadım daha nasıl olduğunu ya da bu sürekli update getirdiği için Ready or Not optimize çalışmıyor. E, bu C dörtte patlatmak gerekiyor. Beklemeyip tak tak. Ha. Direkt kapıda trap olsa bile her türlü hızlı hareket etmek için daha iyi oluyor. Trapleri kırmayla e, vesaire uğraşmıyorsunuz bu şekil. Ya da ekibiniz olacak. Birisi hemen mirror'la bakacak. Direkt bam güm. Ee, niye patlatamıyorum? Bunun patlayıcısına niye geçemiyorum? C iki daha iyisin ya. Dur bakayım.
Varsa da umurumda değil. Patlayıcı falan. Ne şekil yapıyorsunuz ha? Vurduğumuz it burada vurulmuş. Okey.
Hands up. Drop to your knees.
Kimse yok gibi. Tamam. Kaç kişi kaldığını da bilmiyoruz. O büyük bir sıkıntı. Oğlum şunu adam sandım vuruyordum ha. Burada boş. Keko'nun silahını alalım. Reportlayalım bir de bunu.
Suspect D O A.
Hepsinde taramalı var la, yok etmişler millet var ya.
Great work, entry team. Keep it up.
Bu map normalde gaz istasyonu biraz daha küçük mü diyebiliriz. Biraz daha küçük gibi. Burayı temizledik. Komple sanırım alt katı temizledik mi? Ee, yüksek ihtimal temizlemiş olmamız gerekli. Üst katı da temizledik. Yüksek ihtimal map'imiz bu kadar arkadaşlar. Şu alt katı bir kez daha çekelim. Ee, onun dışında bir yer kalmadığını düşünüyorum. Modların tam olarak hani böyle kaç kişi kaldığı falan yazmıyor. Şu solumuzu çekledik full. Ee, şu şu kısım nereye gidiyor? Buraya bakayım. Bura salona gidiyor. Burayı çekledik mi? Burayı çekledik. Ee, şu sağ tarafı Camlight atıp mesela daha çok temiz bu tarafları temizledik mi diye hatırlayabiliyorsunuz. Şu tarafa gitmemiş olabiliriz bir tek. Bu taraf şey zaten aynı yermiş. Ha bak burada o da var. Buraya bakalım.
Get on the ground now. Hands up. Do it now. Put your hands up. Get on the ground now. Put your hands up. Put your hands up. Police, hands up. Hands up above your head.
Bunlar sivil ya, sıkıntı yok. Mesela bu pozisyonda birisi hands up yapıp silahla bakması lazım. Yoksa ağzınıza yersiniz. Adam tek başına bağlatmaz normalde.
T O C to entry team.
Çıkar çık vurur.
Copy that.
Tak diye yapıyor bu arada. Ha. Botlar onu onu da yapıyor. O yüzden bir tık modları daha basitleştirdim.
This is T O C.
Sanırım G G'yiz.
Copy, entry team.
Bu kadardı. Zaten temizlemediğimiz yer kalmadı.
Notifying trailers.
Üst katı komple temizledik. Bu kadar. G G'yiz arkadaşlar. Ee, map dizaynı güzel ama dediğim gibi biraz daha işte bunların bot, bot sayılarını falan arttırıp yapıyorlar. Nasıl yaptıklarını daha bulamadım. Eğer hani modda oynayan arkadaşlar varsa yorumlarda bildirsin. Discord'da da aynı şekilde etkileşime geçebilirsiniz. Discord'da modları birlikte indirip işte silah skinleri falan çakışmıyorsa sadece mapleri indirip aynı şekilde bir tane de e, yaklaşık bir otuz iki kişi işte oynamamızı sağlayan bir mod var. Onu da yükleyip ekstradan birlikte operasyonlara başlayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bakalım.